Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda sistemimizin ayarlar menüsünü kontrol bakacağız. Şimdi ayarlar menüsünde il ilçe tanımları, sistemimize otomatik yüklü olarak şu an mevcut illerin ve o illere bağlı ilçelerin bilgileri zaten kayıtlı. Ama eğer isterseniz eksik bilgiler varsa buradan tamamlayabilirsiniz. İmza tanımları kısmı, İmza tanımları raporlamalarda bu raporların alt kısmında çıkacak olan imzaların tanımlandığı yerdir. Mesela burada müsabaka bordrolarının raporlarında çıkacak olan işte düzenleyen, kontrol eden ve onaylayan isimleri. Daha sonraki eklemelerde avans işlemleri, amatör futbol ve fazla çalışma ücretleriyle ilgili de bölümler ekleneceği için onların raporlama kısmında da gözükecek olan imzaları buradan tanımlayabiliyorsunuz. Bizim için şimdilik müsabaka bordrolarını tanımlayalım. Buradan artık kişileri seçiyoruz. Ünvanını seçiyoruz. Düzenleyen, kontrol eden ünvanını seçiyoruz. İşte onaylayan ünvanını seçiyoruz. Bu ekranda da bu kurum yetkilileri sekmesinde ise kurumda işte kurum amiri kimse ünvanını, spor hizmetleri müdürü kimse ünvanını, buraya spor hizmetleri müdürü diyelim. Yani burada ekli değilmiş. Ekleyelim onu da daha sonra eklemeyi de gösteririz. Örnek veriyorum. Yurt hizmetleri müdürü, onda ünvanını. Gençlik Hizmetleri Müdürü, onda ünvanını ekliyoruz. Ve kaydet tuşuna basarak tanımlamaları yapmış oluruz. Yüklü aktarı daha önce göstermiştim. Bağlantı ayarlarını da gene aynı şekilde ilk etap, ilk videomuzda göstermiştik. Yedekle kullanıcı işlemleri menüsünü anlatayım. Kullanıcı işlemleri menüsünde sistemi kullanmaya yetkili tanımlayacağımız kişileri görüyoruz. Burada aktif kullanıcı, pasif kullanıcı, tüm kullanıcıları ve tam yetkili kullanıcılar, kısıtlı yetkili kullanıcılar diye görebiliyoruz. Burada görüyoruz. Gördüğümüz şekilde müsabakalara yetkili, dönemleri tanımlamaya yetkili, personel tanımlamaya yetkili, amatör futbol, fahri ücret, fahri çalışma, işletmeler servisine ait tanımlamaları görebiliyoruz. Şimdi buradan personel tanımlamasını yapalım. Ekleye tıklıyoruz. Sistemi kullanacak kişi için TC kimlik numarasını yazıyoruz.
Adını, soyadını. Şimdi burada kısıtlı yetki ve tam yetki diye seçeneğimiz var. Tam yetki dediğimiz zaman sistemdeki bütün ayarları kullanmaya yetkili olan kişi anlamına geliyor. Kısıtlı yetki dediğimiz zaman da sadece belli alanları kullanmaya yetki verebildiğimiz tanımlamaları yapıyoruz. Mesela sadece personele veya müsabaka işlemlerine tanımlı olsun bu kişi. Kişi için kullanıcı adı ve şifre tanımlamasını yapıyoruz. Buraya basaraktan kişinin şifresini aktif görebiliyoruz. Ve kaydet tuşuna basaraktan bakın burada görebiliyoruz. Burada bir kişinin bu menüyü, bu sistemi kullanmaya yetkili olduğunu gösteriyor. Sıfırsa yetkisi olmadığını gösteriyor. Kullanıcıları bu şekilde aktif hale getirebiliyoruz. Birden fazla kullanıcı tanımlama yapabiliyoruz sisteme. Yedekle, geri yükle sekmesinde ise veri tabanımızı, bilgilerimizi yedeklediğimiz ve geri yüklediğimiz ekrandır. Yedekleme dediğimiz zaman yedekleme yerini seçmemiz gerekiyor. Yandaki klasör simgesine tıklayarak yedekleme yapmak istediğimiz yeri seçiyoruz. E diski örnek veriyorum. Yeni bir klasör oluşturalım buraya. Deneme diyelim. Deneme klasörüne yedekleme yapsın diyoruz. Başla dediğimiz zaman yedekleme iş başlasın, evet diyoruz. Yedekleme işlemi tamamlanmış oldu. Kontrol edelim. Bakın burada deneme klasörü ve bunun içerisinde o günün tarihi ile bir zip dosyası, RAR dosyası sıkıştırılmış bir dosya yedeklemiş oluyoruz. Bunu açmaya çalıştığımız zaman bakın burada yedeklenmiş dosyayı görebiliyoruz. Şimdi bir de yedekten geri yükleme seçeneğine bakalım. Geri yükle dediğimiz zaman dosya seç düğmesine tıklayarak sıkıştırılmış dosyayı seçiyoruz. Ve başla dediğimiz zaman da geri yükleme işlemi şu an gerçekleşmedi. Bir sorun var sanırım. Geri yükleme işlemi tamamlanmış oluyor. Kurum bilgileri ekranından da Raporlamalarda, ekran çıkacak raporlarda, antetlerde gözükecek olan bilgileri yazıyoruz buraya. Valilik makamı örneğin Artvin Valiliği. Müdürlük adı Artvin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü. İşte adresini Çarşı Mahallesi şeklinde yazabiliriz. Telefonu, faks numarasını, mail adresini, web adresini yazıyoruz. Yedekleme kısmını da otomatikman buraya standart olarak yazabilirsiniz. Buradan her seferini seçmektense buraya direkt gelebilir. Evet, şu an aktif değilmiş. Bu şekilde klasöre kaydediyoruz. Text dosyaları ekranı. Bu ekran banka talimatı dosyasının hazırlanmak için kullandığı bilgilerin içerildiği bir menü. Artvin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, müşteri numarası, bankadaki müşteri numaramız, Ziraat Bankası'nı kullanıyor genelde il müdürlükleri. Ziraat Bankası'ndaki müşteri numaramız, dosyanın adını, bu standart olarak gelecek bu. Bu text dosyasında kurulum klasörün içerisinde veriyoruz zaten size. Buraya kaydederek de yapabiliyoruz. Lisans bilgileri ekranına geleceğim. Burası önemli. Burada kullandığımız programı lisanslama işlemi yapıyoruz. Demo olarak 10 günlük bir demo kullanım hakkı var. 10 günün sonunda program otomatikman lisanslama yapmadığım için açılmayacaktır. Demo kullanımını sonlandırmak için lisanslamamız gerekiyor. Kurum kodunu benimle paylaşarak görebiliyoruz, verebiliyorum. Burada kullanıcı sayısı ekranı getirdik. Bu programı kaç kişi kullanacağını ona göre lisans numarası veriyor. Bunu daha sonra arttırabilirsiniz. Eğer bir kişi kullanacaksa şimdilik bir kişiyi. Daha sonra eğer lisans kullanıcı sayısını arttırmak istediğiniz zaman yine benimle iletişime geçerek buradan lisans kullanıcı sayısını arttırabiliyorsunuz. Kurum koduna örneğin 0800 diye bir şey verelim. Siz buradan referans kodu oluşturuyorsunuz. Bu referans kodunu benimle paylaştığınız zaman bu referans koduna karşılık olarak kullanıcı sayısına bağlı olaraktan ben bir lisans anahtarı vereceğim size. Bu lisans anahtarı buraya girdiğiniz zaman lisansı lisanslamış oluyorsunuz programınızı. Ve artık lisanslı bir şekilde kullanım sağlayabiliyorsunuz. Teşekkür ediyorum.